Şimdi gelelim isimden fiil yapan bazı eklerimize. Arkadaşlar, isim kök ve gövdelerinden fiiller yapmak için kullanılan bu isimden fiil yapan eklerin ayrı ayrı işlevleri yoktur. Hepsinin ortak işlevi isimleri fiilleştirmek olduğundan dolayı türetilen fiilin anlamını ekler değil kök veya gövde konumunda olan isimler belirler. Ne demek istiyoruz? Bir tekrar edelim. Yani bu isimden fiil yapan eklerin, yapım eklerinin hepsinin görevi sadece fiil yapmaktır o ismi. Dolayısıyla manayı koyduğumuz ekler değil, kökteki isim belirler. Yani türetilen fiiller mutlaka kök halindeki isim ile bağlantılı manalı fiillerdir. Mesela baş, başla. Mesela iş, işle. Zor, zorla. Giz, yani sır, gizem anlamında gizle. Veya sol, solla. Göz, gözle. Bakın türettiklerimiz hepsi fiil. Kökleri isim ama türettiğimiz fiiller de kök mana olan isimle irtibatlı, yakın anlamları ifade ediyor. Evet, isimden isim yapan bazı ekler diyelim şuraya. İsimden fiil yapan. Evet. B isimden fiil yapan bazı ekler. Arkadaşlar bunun eki la ve l ekidir. Misal olarak isim kökümüz, ismimiz baş, fiilimizin kökü başla şeklinde türetilir. Mesela iş, işle, göz, gözle. Sonra mesela giz, gizle, sol, solla şeklinde misalleri verebiliyoruz. Demek ki birinci ekimiz la ve l ekimizmiş. Bu da Osmanlı Türkçesinde arkadaşlar eğer L ise lam ve h, lam ve h, la ise fiil olduğu için lam ve elif harfleriyle gösterilir. Misallerini de yanlarına yazalım. Mesela dedik ki baş, başla, başla, zırla, Baş, başla, zır, zırla, göz, gözle. Göz, gözle. Daha sonra mesela misal olarak giz dedik. Giz, gizle. Mesela tur, turla gibi misallerimizi verebiliyoruz. Demek ki incelerde lam ve he, gözle, gizle misallerinde olduğu gibi kalınlarda ise lam ve elif harfleriyle gelir. Başla, zırla, turla misallerinde olduğu gibi. Birinci ekimiz bu. İkinci isimden fiil yapan ekimiz lan, len ekidir. O da hızlan, canlan, hoşlan kalın olarak. Len ise süslen, yenilen, seslen şeklinde misallerimizi veriyoruz. İkincisi lan, len eki. Bunlar isimlerden fiil yapan eklerimiz. Evet, len eki lam, nun, lan eki ise lam, elif ve nun harfleriyle yazılır Osmanlı Türkçesinde. Mesela hız dedik, hızlan. Misalleri de yanına yazıyoruz. Hız, hızlan. Daha sonra mesela süs, süslen. Bu da ince. Süslen. Mesela can, yine canlan. Can, canlan. Bakın kalınlarda lam, elif, nun. İncelerde ise L ve nun sesleriyle geliyor arkadaşlar. Ses, seslen şeklinde misallerimizi yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim isimden fiil yapan üçüncü ekimize. Laş, leş, lat veya let şeklinde geliyor arkadaşlar. Mesela yardım isimdir. Yardımlaşmak fiil olmuş oluyor. İyi isimdir. İyileşmek. Bakın fiil türetiyoruz. Karşı isimdir. Karşılaşmak. Baş isimdir arkadaşlar. Başlatmak fiil kökü. Göz isimdir. Gözletmek. Temiz, temizletmek gibi örnekler verilebilir.
Demek ki üçüncüsü arkadaşlar laş, leş, lat ve let misalleri. Örnek eklerimiz. Laş, leş, lat ve let. Evet, bunu da biz arkadaşlar Osmanlı Türkçesinde laş ekimizi lam elif şın, leş ekimizi lam ve şın, lat ekimizi yine lam elif t, let ekimizi ise lam ve t harflerimizle gösteririz. Örneklerimizi aşağı yazalım. Mesela yardımlaşmak dedik. Yardım isimdir. Yardımlaş. Yardımlaş. Yine aynı şekilde mesela iyi isimdir. İyi leş. Yardımlaş, iyileş. Mesela karşı, karşı isimdir. Karşılaş. Karşılaşmak. Fiil türetmiş oluyoruz arkadaşlar. Baş isimdir. Başlat şeklinde lat ekiyle bu sefer fiil türetmiş oluyoruz. Mesela göz isimdir. Gözletmek. Gözletmek şeklinde fiil kökü türetmiş oluyoruz. Temiz yine isimdir. Temizletmek. Temizletmek şeklinde misallerimizi yazabiliriz arkadaşlar. Evet.